Sevgili borsa yatırımcıları, herkese selamlar sevgiler. yirmi dört Temmuz Pazartesi tarihli seansın kapanmasının ardından hem Atakey Patates hem de Kaleseramik Borsa İstanbul'da işleme başlayacakları tarihleri açıkladı. Ben bu videoda işlem tarihlerinden ziyade hem şirketleri sizler için kısaca değerlendireceğim hem de Borsa İstanbul'da nasıl bir performans bekliyorum, ilk etapta, orta ve uzun vadede ne bekliyorum, onları kendi dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle videomuzda kesinlikle yatırım tavsiyesi bulunmayacağını hatırlatmak istiyorum ve kanalımıza abone olarak bizlere desteğinizi gösterirseniz sevinirim. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar, bu videoya beğeni atarsanız daha çok yatırımcıya ulaşır videomuz ve o yatırımcılar da sizlerin sayesinde bilinçlenmiş olur. Dediğimiz gibi yirmi dört Temmuz tarihli seans kapandı ve Atakey Patates ile Kaleseramik işlem tarihlerini açıkladı. Öncelikle şunu belirtelim. Her iki şirket de yirmi yedi Temmuz Perşembe günü Borsa İstanbul'da işleme başlayacak. Bu videoyu izleyene kadar zaten siz muhtemelen bu tarihi öğrenmişsinizdir. Dediğimiz gibi biz tarihten ziyade performanslarını nasıl bekliyoruz o konuda tahminlerimizi aktaracağız. Atakey Patates'ten kısaca bahsedelim arkadaşlar. Şirket Tap Gıda'nın sahibi olduğu bir şirket. Tap Gıda ki Türkiye'de kendi sektöründe önde gelen firmalardan biri. Tap Gıda dediğimiz firma Popeyes, Subway, Sbarro, e, Usta Dönerci, Usta Pideci, Burger King gibi firmaların e, distribütörlüğüne sahip olan, hem franchise bayiliğini veren diğer firmalara hem de bu firmaların işletmesini yapan bir şirket Tap Gıda arkadaşlar. Atakey Patates de Tap Gıda'nın bir şirketi. Ve şöyle bir durum var. Atakey Patates ürettiği patatesleri satma gibi bir derde düşmüyor arkadaşlar. Böyle bir derdi yok. Çünkü Tap Gıda o az önce bahsettiğimiz büyük firmaların mağazalarına Atakey Patates'in patateslerini gönderiyor arkadaşlar. Ve şirket burada satış yönünde oldukça şanslı bir şirket Atakey Patates. Ve şirketin halka arz sonuçlarına geldiğimizde toplamda bir milyon altı yüz altmış beş bin üç yüz altmış altı bireysel yatırımcıya lot dağılımı gerçekleşti ve yirmi iki milyon beş yüz yetmiş dokuz bin iki yüz lot bu yatırımcıların elinde şu anda ve bu toplam lotun yüzde seksenine tekamül ediyor. Halka arz sonuçlarında gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve bir de yurt içi kurumsal yatırımcılar var. Kurumsal yatırımcıların elinde de şu anda bu, bu lotların, yani toplam lotların yüzde yirmisi var arkadaşlar. Bu da beş milyon altı yüz kırk dört bin sekiz yüz lot yapıyor. Bakın sabah Halka arz sonuçları videosunda da söylediğim üzere bu şirketin şu anda bu hisse senedinin tahtacısı ilk etapta bireysel yatırımcı. Çünkü lotların büyük çoğunluğu bireysel yatırımcıda. Ancak şöyle bir dezavantaj var. Bu tabi tahtacı mevzusu amiyane kullanılan bir tabir. Çünkü bir milyon altı yüz altmış beş bin üç yüz altmış altı kişiden tahtacı olmaz. Demek istediğimiz burada şu arkadaşlar. Taht-, tahtacı diye tabir ettiğimiz bireysel yatırımcı lotlarına ne kadar çok sahip çıkarsa bu halka arzda şirketin hisseleri tavan serisini ve yükselişini o kadar o orantıda gösterecektir arkadaşlar. Çünkü ne kadar az satış olursa yükselişte o kadar çok devam edecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Tabi, e, insanlar birinci gün ikinci gün satmak isteyebilirler. Bizim buna hiç e, karışma gibi şansımız da yok. Müdahale etme şansımız da yok. Zaten bir buçuk milyonun üzerindeki insanı da bu konuda yönlendiremezsiniz. Böyle bir dünyada zaten yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi ben bu şirketten nasıl bir performans bekliyorum? Onu açıklayayım. Ee, biraz daha örnek vermek gerekirse Pasifik Avrasya vari bir performans bekliyorum. Pasifik Avrasya'da bildiğiniz üzere e, halka arz sonrası biraz düştükten sonra ellili fiyatlara kadar yükselmişti arkadaşlar. Ben biraz daha dediğim gibi Pasifik Avrasya vari bir grafik bekliyorum Atakey Patates'ten ve on üç on dört lot dağıtımı gerçekleşti. E, yatırımcıların bizlere sorduğu şöyle de bir soru var. Lotlarım hala elime gelmedi. Ne yapmam lazım falan gibi sorular geliyor. Arkadaşlar birçoğumuza hala lotlar yansıtılmadı. Ben son üç dört saatte bakmadım ama yansımış da olabilir. Endişeye gerek yok. Eğer doğru bir talep göndermesi göndermesinde bulunduysanız lotlarınız er ya da geç sizlere gelecektir. Bazı bankalar bunu geç yansıtabiliyor. Gelelim Kale Seramik'e arkadaşlar. Kale Seramik de yirmi yedi Temmuz Perşembe günü Borsa İstanbul'da işleme başlıyor. Ve bu şirketin de halka arzına çok ciddi bir katılım geldi arkadaşlar. iki milyonun üzerinde e, yatırımcıdan Kale Seramik'in halka arzına katılım geldi. Şimdi şirketin e, şirket hakkında kısaca sizlere bilgi vereyim. Kale Seramik Türkiye'nin hem kendi sektöründe hem de totalde, yani Türkiye'de bulunan firmalar arasında en büyük firmalardan biri. Zaten halka arz büyüklüğü de iki milyar yedi yüz otuz dört milyonun üzerindeydi arkadaşlar. Şirket devasa bir şirket. Özellikle seramik sektöründe adından söz ettiren firmalardan bir tanesi. Bakın benim en çok hoşuma giden nokta Kale Seramik halka arzında. Birçok kişi belki dikkat etmeyebilir, önemsemeyebilir daha doğrusu. Şu halka açıklık oranının yüzde yirmi beşin altında olması benim için önemli. yüzde yirmi bir nokta yirmi beş gibi düşük bir oran halka arz edildi toplam payların ve halka arz sonuçlarına baktığımızda iki milyonun üzerinde bir yatırımcıdan başvuru geldi. Ancak bu başvuruların bir milyon dokuz yüz on yedi bin dört yüz kırk altısı karşılandı. Yine burada da büyük çoğunluk bireysel yatırımcıda, yüzde yetmiş dokuzu toplam lotun yüzde yetmiş dokuzu bireysel yatırımcıda. Yüz dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz altmış beş lot halka arza konu edilmişti. Kurumsal yatırımcıda ikinci olarak yirmi bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin doksan üç lot var. O da yüzde yirmisine tekamül ediyor. Ve bir milyon doksan üç bin dokuz yüz beş lot da Kale grubu çalışanlarında bulunuyor arkadaşlar. S-, e, sabah saatlerinde açıkladığım videoda kırk dört kırk beş lot dağıtıldığını tahmin ediyoruz diye bir, e, açıklamada bulunmuştuk videomuzda. Yanlış hesap yapmışız. Özür dileriz arkadaşlar. kırk dokuz elli lotluk bir dağıtıl, lot dağıtıldığını tahmin ediyoruz. Orayı düzelttik ve Borsa İstanbul'da işleme başlamasından sonra özellikle orta ve uzun vadede Kale Seramik'ten ne bekliyoruz? Kale Seramik dediğimiz gibi Türkiye'nin önde gelen firmalarından biri, köklü şirketlerinden biri. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, e, temellere atılan kendi sektöründe lider firmalarından biri arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi şu halka açıklık oranının düşük olması, e, şirketin kurumsal ve devasa bir yapıya sahip olması orta ve uzun vadede, bakın özellikle söylüyorum, orta ve uzun vadede şirket hisselerinin ben Borsa İstanbul'da çok güzel fiyatlanacağına inanıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar yirmi beş liradan halka arz oldu. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl bir performans iz-, izleyeceğiz Kale Seramik'ten. Bu arada hatırlatmak istediğim bir husus var arkadaşlar. Halka arzları mobil uygulamalarımız üzerinden anlık bildirimlerle takip edebilirsiniz. Hem Android hem de iOS cihazlarınızdan. Ben videonun açıklama bölümüne her iki uygulamanın da linklerini bırakıyorum. Oradan cihazınıza kurabilirsiniz. Gelişmeleri anlık bildirimlerle takip edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.